Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Roblox oynuyoruz. Roblox abi, Roblox videolarının gel götür dediniz. Adımı da gösteriyorum. Toygar Helikopter. Kardeşim helikopter.
Yok mu bacanak?
Baba.
Konuşuyor mu bacanak acaba?
Ben bu oyuna gireceğim arkadaşlar.
Bilmiyorum da dedi, çocuk var mı, doktor var mı dedi.
Arel'in oynadığı oyun.
Böyle de geçmedi inşallah.
Arel'i kim olduğunu söylemem zaten.
Hani o çocuğu yapıyor ya.
Yoksa kendisi bana kızabilir.
Ya servis anneli yapıyor.
Mega Manision oynuyoruz.
Aramadım yani bilmiyorum ama.
O kaç dakika? 7 dakikalık olacak arkadaşlar. Bu 7 dakikalık yapabilirim.
Bir an evvel atlatsınlar yani.
7 dakikalık 7.
Bakma ortalıkta salgın çok kimse sanki istemiyor ama birçok insan öksürüyor, tutturuyor yani.
Canlı yayındayız.
Aynen Damla da zaten onun için maske de geziyordu.
O para birikmiş. Ama ben paramı şey harcamıştım ya.
Uzun askıları falan vardı.
Paramı şey harcadım ben. Parkede harcadım. Daha evin yarısını yapmadık. Hadi açılsın. Kapıları açıyorum, hadi bakalım. Ve açtık kapıları arkadaşlar. Ben evimin katını yaptım ama bodrumunu yapamadım. Bodrumunu bıraktım. Çünkü çok para ya, ne yapayım. O kadar param yoktu. 600 milyon falan istiyordu. Neyse bu evi yapayım. Çok güzel bir ev yapacağım. Öyle mi? Ne? Öyle mi alaka hocam? Hocam öyle mi ne alaka hocam? Hocam öyle ne mi alaka? Öyle ne mi diye saçma mı olur? Arkadaşlar saçmalık var ya. Neyse alayım. Öyle mi? Öyle keyif olacaktı kanka. Köprü yapacağım şimdi. Aa, köprü. Aa. Öyle öyle. Oho, arel ar. Ay, bunu alabilirim. Bunu alacağım, bunu alacağım. Bütün evi yapıyorum arkadaşlar. Koçum bütün evi yapıyorum. Arkadaşlar ben hemen biri biri yapıyorum. Ay 500 param oldu, ne yapacağım? Dur bir de posta kutuma bakayım. Arkadaşlar buradan Eve pencere de ekleyebiliriz. Arkadaşlar eve de pencere de ekleyebiliriz. Ama yanlış. Çıksana. Çıkartıp son 4 dakika. 4 dakikayla tamir ederiz. Hadi bakalım, hadi bismillahirrahmanirrahim. Benim param yok ya, doğru. Oyun doğruyu söylüyor. Üst katını yavaş yavaş hazırlıyorum arkadaşlar. Biz harcarken 50 bin lira olmuş. Pencereyi alacağız, satın alacağız. Şelale var evimde. Ama evimde zil yok. İçi kaldım. Dur garajın içine bakacağım arkadaşlar. Garajın içi. Evin her tarafını kontrol edeceğim. Dur bir motora yağını. Oy, tavanı koymayı unutmuşum. Ben ne zannediyorum? Allah, ışıkları da koymayı unutmuşum. Başka eksik yok. Eksik. Arkadaşlar teşekkür ederim unuttuklarım için. Hala devam edeceğiz. Yukarıya çıkaracağım arkadaşlar. Yukarıda işte benim üst katım var. Üst katımı daha yapamadım. O da icat edeceğim. Hadi sizle birlikte izledim. Ya tuvalet evinle alakalı. Oluyor. Alanın fiyatına bak ya burada. Hangisine bassam 3 milyon 6 milyon, ben 3 milyon kanka. Hadi bakalım. Evet, ikinci katını da yapayım. Arkadaşlar benim şöyle bir farkım var. Ben tabletten oynuyorum, telefondan değil. Anam sıkıştım. Bakın o durumlarda ne yapabilirsin biliyor musun? Evet, tamam. Bu kadar yeter oğlum kanka, yeter ya. Ne yapacağız ben? Tamam. Tabii ki de bunlar açık. Resetleyeceğiz. Arkadaşlar daha çok toplayabilirim. Ben tablette oynuyorum. Ben tablette bir tane video kanalım var. Oradan ulaşabilirsiniz. Toy Games. Arkadaşlar YouTube kanalımı kim açtı biliyor musun? Ben 28 Mayıs 2022 yılına katıldım oyuna. Katıldım. Allah Allah. Baby TV izle gel. Allah Allah. İkinci katını bile yaptım. İkinci katını bile yaptım. Şelale bile koyacağım. Bakın arkadaşlar. Şelale. Artık arena kadar bir tane şelale oldu. Ay. Hocam ne tamam. Ana para yokmuş. Ya söyleseydiniz arkadaşlar. 8 dakika sürer. Abi. Arkadaşlar bugün bu kadar videomuz, hadi görüşürüz. Minecraft'ta Mega Manision'ı size tanıttım. Hadi görüşürüz.